Yoğun sis güneşin ormana sızmasını engelliyordu. Yosun kaplı ağaçların arasında yalnız bir figür ilerliyordu. Adı Takumi'ydi. Kaybolan büyü akademisi öğrencilerini bulmakla görevlendirilmişti. Her adımında toprağın altında bir şeylerin kıpırdadığını hissediyor, nefesini tutarak etrafı dinliyordu. Kuş sesi yoktu. Rüzgar bile korkudan sessizleşmişti. Takumi'nin elindeki kristal pusula aniden mor bir ışıkla parladı, tehlike yakındaydı. Bir gölge Takumi'nin arkasından geçip kayboldu. Hızla dönüp asasını kaldırdı. Zehirli sarmaşıklar yerden fışkırarak etrafını sardı. Takumi büyü gücünü odaklayarak sarmaşıkları yakmaya çalıştı ama alevler dumanla boğuldu. Zehirli duman ciğerlerine dolarken gözleri karardı. Tam düşeceği sırada bir figür belirdi. Haru, kayıp öğrencilerden biri. Yüzü solgundu ama hala canlıydı. Elindeki mavi kristali Takumi'ye uzattı. Kristal Takumi'nin bedenini arındırdı, nefesini geri kazandı. Haru fısıldadı. "Orman bizi canlı istiyor, ölü değil." Sözlerinin ardından zeminden dev bir zehirli mantar patladı. Takumi refleksle büyü kalkanı oluşturdu. Mantar parçaları havada patlayarak zehirli gaz bulutları saçtı. İkili hızla hareket ederek patlayıcı bulutları atlatmayı başardı. Daha derine ilerledikçe ağaçlar canlı gibi kıpırdanmaya başladı. Yapraklar sivri dişler gibi Takumi'nin üzerine savruldu. Haru hızla büyü kitabını açtı ve yaprakları donduran bir büyü yaptı. Dondurulan yapraklar yere düşerken Takumi ve Haru dar bir geçitten kaçmayı başardı. İkili artık ormanın kalbine daha yakın olduklarını hissediyordu. Bir nehir kenarına geldiklerinde suyun üzerinde parlayan mor bir ışık gördüler. Takumi pusulaya baktı. Işık kayıp öğrencilerin bulunduğu yeri gösteriyordu. Nehrin karşısına geçerken suda yüzen devasa zehirli balıklar suyu dalgalandırdı. Takumi hızlı bir büyü ile köprü oluşturdu ve Haru'yu güvenle karşıya geçirdi. Sonunda ormanın merkezine ulaştılar. Kaybolan öğrenciler etrafında toplanmış, korku ve yorgunluk içinde bekliyordu. Takumi ve Haru ellerini uzatarak öğrencileri güvenli bir alana taşıdılar. Zehirli orman arkasında uğultu ve sessizlik bırakarak bir sonraki kurbanını bekliyormuş gibi gölgeler arasında kayboldu. İkili, hayatlarının sınandığı bu ormanda hayatta kalmanın yalnızca zeka ve cesaretle mümkün olduğunu anlamıştı.